Merhabalar, Romedi kanalına hoş geldiniz. Bugün Discord Mobil'de Discord sunucunuza Rythm bot nasıl eklenir ve nasıl kullanılır onu göstereceğim. Öncelikle mobil tarayıcınızı, browser'ınızı açıyorsunuz. Açtıktan sonra Google'a Rythm bot yazarak Rythm bot'un sitesine giriyorsunuz. Siteye girdikten sonra sağ taraftaki Add to Discord yazısına bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada size tekrar Discord'unuza giriş yapmanızı istiyor. Yani tarayıcıdan da Discord'a giriş yapmanızı istiyor. Buraya hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Hesabınıza tarayıcıdan giriş yaptıktan sonra sizin karşınıza böyle bir seçenek geliyor. Şöyle bir seçenek geliyor. Geldikten sonra buradan bir sunucu seçin. Ben Romedi adlı bir sunucu açmıştım. Onu seçiyorum. Bunu açtıktan sonra devam ete tıklıyoruz. Daha sonra buradan direkt yetkilendire tıklıyoruz. Ve bir tane şu onay kodunu geçmemiz lazım. Bunu geçtikten sonra Discord'umuza, gördüğünüz gibi sağ altta da zaten bildiri geldi. Discord'umuza müzik botu Rythm eklendi. Şimdi müzik botuna geçelim. Yani Discord'umuza geçelim. Discord'a geçtikten sonra şöyle sol tarafı çevirdiğimizde artık gördüğünüz gibi Discord'umuza Rythm müzik botunun şuradan eklendiğini görebilirsiniz. Peki bunu nasıl çalıştıracağız? Bu Rythm botunun çalıştırma komutları şöyle şuraya yazayım. Chat arkadaşlar, ünlem P yazdığınızda ve boşluk bıraktığınızda hangi müziği istiyorsanız ya o müzik linkini yapıştırabilirsiniz ya da müziğin ismini açabilirsiniz. Buraya müziğin ismini mesela ben random böyle yazıyorum. Müziğin ismini yazdığınızda ve enter'a tıkladığınızda müzik çalmaya başlayacaktır. Müziği durdurmak için ise ünlem stop yazabilirsiniz. Ünlem pause yazabilirsiniz. Müzik durur. Ve diğer müziğe geçmesini istiyorsanız mesela ardı ardına ünlem P bir şarkı, sonra hemen ardından başka bir şarkı. Öteki şarkı bitmeden diğer şarkıya geçmek istiyorsanız ünlem next yazabilirsiniz. Ünlem skip yazabilirsiniz ve diğer şarkıya geçebilirsiniz. Müziği durdurmak için ise ünlem pause, ünlem stop. Bunları yazdıktan sonra müziği devam etmek için ise ünlem resume, resume yani resume yazabilirsiniz ve müzik çalmaya devam eder. Botu, yani müzik botunu tamamen odadan göndermek istiyorsanız ise ünlem DC yazdığınızda müzik botu odanızdan çıkar. Tekrar siz bu komutları yazana kadar da odanıza gelmez. Bu videoda size müzik botu olan Rythm'in nasıl Discord'a ekleneceğini, nasıl Discord sunucunuza ekleneceğini ve nasıl çalıştığını gösterdim. Diğer videolarda görüşmek üzere.